Hangi alanda? Hangi alanda?
iki bin on dokuzda Bornova Belediyesi'ne başladım.
Güzel. Güzel. Güzel.
beş yaşında Alırız.
Çok güzel.
Sayın Genel Başkanım beş yaşında gelmişler. Türkiye'de ilk kadın kadın cimnastik şampiyonu ve madalyası siz takmadınız. Bu altın madalya.
Neyse madalyayı ben ama hak ediyor yani.
Ön tarafa
Şey
Kemal Bey, bir bakar mısınız? Ben bir amcasıyım, bir fotoğraf alayım.
Tamam.
Bir hatıra olsun.
Makam çanta geçti mi içeri?
Fotoğraf alsak olur mu? Çok özür dilerim arkadaşlar.
Bunu da verelim. Al bakalım.
Efendim şöyle gene... Sayın Genel Başkanım, şöyle geniş bir fotoğraf açıdan alsak. Gel gel gel. Bir dakika. Çok özür diliyorum.
İlk kadın cimnastik şampiyonu.
Teşekkür ederim efendim.
Ee, bu bizim ilk Dünya Kupamızdı. İlk defa büyüklerde yarıştık ve ilk Dünya Kupamızda birincilikle dönmemiz bize ayrıca bir gurur yaşattı. Herkese her şey için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Evet. Bir tane daha alacağım.